Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizinle duşakabin temizliği yapacağız. Daha önceden ben e, duşakabinimi hep cif banyoyla temizliyordum. Yalnız dün internette bir video izledim. Orada yumuşatıcıyla e, duşakabini temizledi ve sonuca inanamayacaksınız dedi. Sonucu gördüm, hoşuma gitti. Bir de ben deneyeyim nasıl oluyor ki acaba dedim. Herhangi bir yumuşatıcı arkadaşlar, elinizde ne varsa. Ben Verner olanı seçtim. İki kapak e, yumuşatıcı, iki kapak da su koydum. Sonra fısfıslı bir şişede karıştırdım. Geçen gün bu şişeyi de çiçeklerimi sulamak için ayırmıştım. Buna nasipmiş, buna kullanacağım. Bakalım nasıl olacak sonucu, inanın ben de çok merak ediyorum. Karşı duvar benim e, acayip kirleniyor. Çünkü orada parlak fayans değil de daha mat bir fayans kullanılmış. Onun için kireçler hep aralarına giriyor. Açıkçası ora için denemek istedim. Bakalım sonucu hep beraber görelim. Benim banyomda da işe yarayacak mı? Evet, sıktım. Hiç beklemeden e, süngerin yeşil tarafıyla e, ovalamaya başladım. Zaten cif banyoyu sıktığım zaman da böyle süngerin yeşil tarafıyla hemen ovalıyordum. Hemen de çıkıyordu. Dediğim gibi karşı duvar benim için önemli. Bir de musluk başlarına da sıktım. Oraları da parlattığını söylüyor. Merak ettim diyorum ya, bir de ben denemek istedim. Ee, sonucu inanın ben de çok merak ediyorum.
Sonucu o kadar merak ettim ki diğer yerleri durulamadan hemen duşakabin camını e, bu banyonun beziyle kurulamaya başladım. Gerçekten e, dedikleri gibi var mı? Sabırsızlandım. Hemen kuruluyorum. Size de göstereceğim.
Bu arada bitenleri de ayıkladım. Orada işte kullandığımız bir şampuan bitmiş. Duş jelleri bitmiş. Ee, ondan sonra onları attım. Bu arada o duş jellerini ben A yüz bir'den dörtlü indirimli fiyata almıştım. Büyükleri de on yedi liraydı. Gerçekten, e, duş jeli kullanmayı sevmiyorum ama Palmolive galiba markası. Onları bayağı sevdim. E, şimdi karşı duvarı da kuruluyorum. Bakalım o da nasıl olacak. Her yeri kuruladım. <laughs> Kadının dediği gibi. Kuruladıktan sonra görmek istedim açıkçası. Zaten, e, çeşmeye yakın yerin orası çok fazla kireç oluyor. Hadi sonucu görelim. Evet, sonuç böyle oldu. Gerçekten muhteşem. Bu arada tam kurumadan çektim. Yalnız şöyle bir şey oldu. Ee, tamamen kuruduktan sonra karşı duvarda gene belli bir miktar kireç kalmıştı. Oraya herhalde başka bir şey yapmam lazım. Bu arada elime atmışken tüm banyoyu da temizledim. Raflar tozlanmıştı, onları sildim. Ee, kulak çö-, çöplerini koyduğumuz kutuyu falan yıkadım. Lavabosunu temizledim, tezgahını temizledim. Havlularımı da yeni yıkamıştım. Onlar da temiz. Biz zaten her zaman söylüyorum, bu banyoyu kullanıyoruz. Bu arada, e, şurası da kireçliydi. Dedim ki bu yöntemi bir de burada deneyeyim. Nasıl olacak? Açıkçası onu da merak ettim. Burasını ben biliyorsunuz ki her zaman kireç temizleyiciyle temizliyorum. Banyolar için olan kireç temizleyiciyle temizliyorum. Dedim ki orada işe yarıyorsa burada da işe yara-, yarayabilir. Bakalım nasıl olacak diye burayı da ovmaya başladım. Ee, burası ne yaparsam yapayım kireci geçmiyor. Çünkü ben bulaşıklarımı genellikle evyenin, e, bu kısmına kapatıyorum. O da haliyle sürekli su damlası olduğu için hep kireçli. Bakalım burada da işe yarayacak mı? Açıkçası merak ediyorum. Size de sonucu söylerim. Evet, gördüğünüz gibi ovdum. Şimdi bezle de sileceğim. Bakalım nasıl olacak? İnanın ben de merak ediyorum. Eğer işe yararsa artık zaten buranın temizleyicisi de büyük ihtimal o olur. Evet, şu anda kireç lekeleri gitmiş gibi görünüyor.
Evet, size son durumu da söyleyeyim. Parıl parıl parladı gördüğünüz gibi. Yalnız kuruduktan sonra ufak tefek kireç lekeleri çıktı. Ama ilk hali gibi değildi. Neden burada kullanmayayım? Beğendim. Evet, yumuşatıcı demek ki <laughs> parlatıcı gibi bayağı etkiliymiş. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.